Çok benziyor. Ama ismi Silly Royale. Aynı onun gibi, sadece impostorların kim olduğunu biliyoruz. Impostorun kim olduğunu birinde biliyoruz. Burada saklambaç modu falan var. Şimdi size göstereceğim. Evet, benim karakterim bu. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Arkadaşlar, yanımda da kardeşim var.
Evet arkadaşlar.
Bugün onunla birlikte oynayacağız. O da uyuyordu, yeni uyandı. Sabahın köründe yapıyoruz. <laughs> Arkadaşlar, bu arada videoda küfür edemeyeceğim. Çünkü neden, oruçluyum. Zaten bir haftadır tüm videolarımda oruçluydum ama.
Ama yine de yetiyordu.
Yani. Neyse. Şimdi play diyoruz.
Play. Play dedi o.
Başlayacağız. Buradan host game diyoruz. Arkadaşlar, burada mikrofonla konuşabiliyorsunuz herkesle.
Abi ben o senin videona abone olacağım ben, tamam mı?
Tamam.
Videona abone olacağım.
Arkadaşlar, bir de bu videoya like atıp abone olursanız ya kardeşimle beni çok sevindirirsiniz.
Evet.
Bir de arkadaşlar, yedek kanalıma da bir göz atabilirseniz çok sevinirim. İsmi Anila Killa, aynı. Sadece kuş resmi var.
Arkadaşlar, ben bile hatta abime abone oluyorum. Hepsine abone oldum şu an. Yemin ederim hepsine abone oldum.
Şimdi arkadaşlar, önce Hide and Seek oynayalım. Hide ve Seek. Ne alaka bilmiyorum ama hide şu <coughs> ortasındaki işaret ve demek. Ya siktir edin. Hayır, küfür ettim. Boş verin. Buradan publish diyeceğiz. O herkes girdi.
Evet.
Maç başlıyor 15 saniye sonra. Şöyle ses açalım. Burada mikrofonla konuşulabiliyor burada arkadaşlar. Böyle yukarıda kod var. Siz de oynamak isterseniz benimle <clears throat> bir gün birlikte oynarız. Böyle yukarıdaki kodu okudum verirseniz falan filan.
Abi galiba ben bazı videolara abone olmadım. Çünkü bazılarını da izlemiyorum ya. Hep çocuk filminde. Sen diyorsun ya hep izleme izleme. Anneannem yanımda izlemiyorum hepsini. Onun için.
Diyebiliriz.
Tamam. Hepsi abone.
Lan. Lan ölmüşüm, haberim yok.
Hayalet, hayalet.
Imposter olamamışız, öldük ya.
Sen turuncu hayalet olmuşsun. Abi,
Yok, bizim rengimiz turuncu değil. Bizim rengimiz maroon.
Maroon mu?
Bilmem, kırmızının koyusu gibi.
Burada. Aha. Katil şurada. Oha, double kill aldı. Mavi katil de şurada. Pembe ile mavi katil olmuş.
Sizi yiyecek. Ye ye.
Bari görev yapayım şurada ya.
Abi sen yiyebiliyor musun onları?
Ben öldüm.
Nasıl bir şey yapabiliyorsun öldüysen?
Hayaletim geldi. Hayaletle yapıyorum.
Arkadaşlar video çekiyor.
Şimdi bak burada emoji de atılıyor arkadaşlar. Ama şu an öldüğümüz için hayalet emojisi atılıyor.
Evet arkadaşlar.
Hatta burada chat de var. Chat'e bir şey değil mi? Bu oyun Among Us'tan daha güzel. Mesela bak böyle bir şey yazabiliyoruz.
O ne?
Beni
Ki oyunu.
Orospu
Ay! Orospu!
Oruçluyum. Mesela böyle yazabiliyorsunuz. Mesela beni öldürdü ya. Siz de böyle yazabiliyorsunuz.
Mal falan yani yazabiliyorsun malcı.
Yani bu çok çok daha güzel.
Aa, bir tanesi ölmüş.
Evet.
Ezik.
Kafası kopmuş.
Yok yok, ayakları falan.
Burada turuncu. Aa bak biz de burada öldük. Bizim rengimiz bu.
Birazcık turuncu ama değil mi?
Hı. Ben imposterları takip edeceğim. Bu arada arkadaşlar görevler var.
Abi birazcık turuncu rengine benzemiyor mu sen öldüğünde?
Turuncu bu bak.
Tamam ama birazcık turuncunun böyle susu gibi. Havuca benziyor.
Arkadaşlar şimdi ben görev arıyorum. Nerede görevim var? Bu oyunun görevleri de güzel.
Evet arkadaşlar.
Ama yani oyun o kadar oynanmıyor ama isterseniz oynayabilirsiniz. Çok çok daha güzel bence. Mikrofon bile var oyunda.
Evet.
Mesela beni öldürdü senin ananı avradını böyle küfür edebilirsiniz.
Lan.
Ha, Among Us'taki gibi her şey İngilizce değil.
Yani ağzına sıçtı falan diyebilirsiniz domuz.
Sus lan.
O hayvan.
Sus lan.
Lan! Adam link.
İşte dediğim gibi her şeyden yazabiliyorsunuz. Among Us çok kötü oldu arkadaşlar. Böyle bir yere tıklıyorsun. Oradan mesela yerler var. Ona tıklıyorsun. Oradan elektriği al falan filan. Bir de İngilizce olduğu için.
Abi. Abi kaç kişi ölmüş? Bak bak burada.
Evet lan 4 kişi kaldık.
Evet. Bazı kişiler de
Kaldık değil. Kalmışlar. Çünkü biz öldük.
Aa!
Who is in danger?
Aa!
Hırsız gibi.
Go is in danger. Danger. Anger. Singer. Menger. Victor.
Oha, bak bak, kaç kişi var.
Oğlum video ne ara 6 dakika oldu ya.
Yani arkadaşlar. Diyor bitene kadar artık çekelim yani. Değil mi abi?
Ya imposterları bari takip edelim. Şöyle ben gideyim.
Evet.
Nerede?
Abi, sana bir şey- Abi.
Aha, imposter burada. Sus. Arkadaşlar, şimdi burada bir tane imposter var. Hi yazmış. Biz ona hi yazalım.
Hay. Hay.
Selam.
Abi.
Ha, selam demek. Player disguise. Player disguise.
Ay ben kaçtım, sana iyi geceler.
Legend 138. Who is the danger? I am coming for everyone. Anne sus ya, salak salak hareketler yapıyor. Your name. Adın ne? Adım ne biliyor musun kankam? Yazıyorum. Adım Anam. <laughs> Aa, bu bir de ok diyor. Hayır, ismim my name is no.
Babaannem gide gide kaçtı.
Bizim ismimiz arkadaşlar oyunda unicorn yazıyor.
Geldim arkadaşlar.
Bakın, unicorn. <laughs> Neyse, bizim ismimiz unicornmuş.
<laughs> En sevdiğim unicorn.
Voice Alive. Ne anlamda ya? Anlamadım. Neyse ya, boş verin. Voice Alive ne demek lan?
Ha?
Burada kaybedeceğiz. 3 kişi kaldık. Impostor nerede? Mavi impostor oyundan çıkmış, bağlantısı kopmuş.
Evet. Bağlantısı mı?
Evet.
Bağlantısı ne? Abi.
İnternet.
Çekmiyor. Bunların ne oldu? Şuna ne oldu? Cine dönüşmüş.
İşte o impostor.
Oyun bu ne? Cin.
Katil.
Katil paylaşıyor.
Kazandık mı?
Yok, kaybettik.
Kazandık.
Ne?
Living.
Slimint. Bak mavi, mavi olmuş bir tane.
Mavili, pembeli bir de yeşilli ölmemiş.
Abi çık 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 çık. Çık, kazandık.
Imposterlar da bunlardı. Şimdi buradan replay. Bir de oynayacağız.
Hep
4 kişi.
4 kişi mi?
6.
Oha.
7 kişi olunca devam edeceğiz. Hadi. Ne oldu? Girdik odaya. 7 kişi oldu. 9 kişi oldu. 11 oldu. 12 oldu. Devam ki.
Selam çek. Çek çek.
Arkadaşlar anne kız oldu biraz. Bu son tur olacak. Bu turu da oynayalım.
Evet anne.
Sonra videoyu da bırakacağım.
Evet anne.
Arkadaşlara dedim onu, anneye değil.
Evet tamam. Arkadaşlar. Mesela abim nasıl böyle videolar çekebiliyor anlamadım.
Çok kolay.
Nasıl? Söylesene. Yüklüyor musun yoksa yüklemiyor musun? Ha? Yüklüyor musun?
Ne?
Yani bunu yüklüyor musun yoksa var mı telefonlarda? Yüklemiş miyiz?
Yüklüyorum. Oha! Imposterız! Can't move it. Süremiz dolunca gideceğiz. Ya arkadaşımızın interneti kesilmiş. Yok. Bakın saklambaç dediğim gibi etrafımızı göremiyoruz. Imposterlar göremiyor.
Bu kim lan?
Biziz.
Ha, biz onun götlerine mi yapıştıracağız bunu?
Aynen götlerine sokacağız ölecek. Aha bir tanesini sokacağım hemen. Neredesin lan?
Bir de Allah'tan ışık vuruyorlar yani. Işık vurmasın.
Ya kaçtı ya, götüne geçirecektim. Ha götüne soktum.
Değişti.
Birini öldürdük.
Burada bir tane daha vardı, kaçtı böyle.
O hayalet. Arkadaşlar bir de burada şey var, öldürdüklerimizin hayaletini impostorlar görebiliyor.